Mourinho ile Tedesco yönetimi arasında ne tür bir farklılıklar var? Geçen haftaki Antalya maçını hesaba katacağım. Ben bir şey dikkatimi çekiyor benim. Tedesco ile beraber Fenerbahçe topa daha fazla sahip oluyor. Ortalaması bu maç öncesine kadar %67 idi. Yani geride kalan 4 maçta. Şimdi bunun Mourinho dönemine göre geliştiğini görüyoruz. Yaklaşık belki de %10'luk bir fark vardır bence. Yani çünkü Mourinho döneminde biz %35'lik maçları da hatırlıyoruz. Ha %55, %60'lık maçlar da oldu. Ama Tedesco ile beraber topa daha fazla sahip olduğunu görüyorsun. Pas sayılarında inanılmaz bir artış dikkatimi çekiyor. Sürekli 530'ların, 540'ların, 550'lerin üzerinde. Mourinho döneminde bunlar 300-350'ler civarında filandı. Geçen maçta isabetli ortalar konusunda eleştirisini de getirmişti. Antalya maçında arkadaşlar 30 tane orta yapmış Fenerbahçe. 3 tane isabet sağlamış. Bugünkü maçta orta sayısı ve isabeti 18 ve 1. Bak bunun iyi tarafı ne biliyor musun? 30 ortayı 18'e indirmişsin. İsabetin de 3'müş 1'e inmiş. Bugün mesela ondan kaçındığını da görüyorsun aslında. Biraz daha fazla kaçındığını görüyorsun. Daha fazla pas, daha sakin. Çünkü Brown alıyor, orta yapıyor. Nene alıyor, orta yapıyor. Semedo alıyor, orta yapıyor. Bugün mesela o tür şuursuz ortalar yapan bir Fenerbahçe görmedik. Bence bu da gelişimin bir başka parçası.